Consecutive.
Birbirini izleyen, ardarda.
Considerate.
Saygılı, düşünceli, nazik.
Consolidate.
Sağlamlaştırmak, pekiştirmek.
Convict.
Mahkum etmek, suçlu bulmak.
Correlation.
Bağıntı, ilişki, kolerasyon.
Cover.
Kapamak, örtmek, kaplamak.
Criminal.
Suçlu, sabıkalı.
Criticize.
Eleştirmek, kusur bulmak.
Deceit.
Yalan, hilekarlık, düzenbazlık.
Deceptively.
Aldatarak.
Decisive.
Kesin, belirleyici, kararlı.
Defy.
Meydan okumak, karşı gelmek.
Deter.
Yıldırmak, caydırmak.
Distribution.
Dağıtım, dağılım, yayılma.
Duration.
Süreç, süre, devam.
Earnest.
Ciddi, ağırbaşlı, gerçek.
Earthquake.
Deprem, zelzele.
Emit.
Çıkarmak, yaymak, yayınlamak.
Enforce.
Zorlamak, güçlendirmek.
Exclude.
Dışında tutmak, dışlamak. İçeri almamak.
Exclusion.
Hariç tutma, dışında bırakma.
Exclusive.
Tek, özel, seçkin.
Expect.
Ummak, ümit etmek.
Explosion.
Patlama, infilak, ateş alma.
Fetch.
Gidip almak, getirmek.
Flow.
Akmak, dolaşmak, süzülmek.
Flu.
Grip.
Forthcoming.
Önümüzdeki, gelecek, yaklaşan.
Fragile.
Kırılgan, çıt kırıldım, kırılabilir.
Function.
İşlemek, çalışmak.